Merhaba değerli müzikseverler. Ben ProDV'den Ömer Kadaifçioğlu. Bugün bu videonun konusu analog summing'i ele alacağız. IndieBox çalışırken bir dijital projede olan kanalları veya bir mixi bitirdiğimizde projemizi analog summing mikserlere nasıl taşırız? Bunun için gereken konfigürasyon nedir? Gereken hardware'ler, ekipmanlar nelerdir? Analog routing bu konuda nasıl oluşturulur? Bunları anlatmaya çalışacağım sizlere. Bunları konuşacağız bu videoda. İlk önce Cubase üzerinde ben size analog summing'e çıkmak için gerekli olan sistemlerin nasıl oluşturulacağını bir tarif etmek istiyorum. Ondan sonra analog summing'in ne işe yaradığını anlatacağım size. Ve analog summing için kullanılabilecek düzeyde ekipmanlar, mikserler nelerdir onları ele alacağız. Arkadaşlar, analog summing IndieBox ortamda mixi bitirdikten sonra arzu edilirse bu kanalları stemler yani stereo gruplar halinde ilgili kendi gruplarında gruplayarak stereo left right iki kanallar yani stereo gruplar halinde iki kanal 2 2 2 kanal şeklinde daha doğrusu analog bir masaya taşıma olayına analog summing diyoruz. Şimdi bu iş için Cubase'de şu an gösteriyorum. Sonra Pro Tools'ta, Samplitude ve Sequoia gibi programlarda da göstereceğim size bunu nasıl yapılacağını. Arkadaşlar, elinizdeki konvertörünüzün veya ses kartınızın maksimum çıkışı boyutunda veya kullanacağınız veya çalıştığınız projenin çapı boyunda çıkışa ihtiyacınız var. Örneğin ben şu an sizin projelerinizi bilmemekle beraber afaki olarak olabilecek bir yaklaşımı göstereceğim size. 16 kanal bir summing mikserle çalıştığınızı varsayalım. Böyle bir durum karşısında maksimum 16 kanal çıkışınız var zaten. Yani 8 stereo grup yapar bu da. Evet arkadaşlar, ne dedik? Öncelikle stereo sistemlerimizi yani analog summing mikserimize göndereceğimiz gruplarımızı oluşturmamız gerekiyor. Cubase'de de, Pro Tools'ta da, Samplitude'da da, Sequoia'da da, Logic'te de aklıma gelmeyen daha ne kadar DAW varsa Reaper'ından tutun işte FL Studio'suna kadar, FL Studio'ya kadar vesaire. Hepsinde aynıdır. Aynı kafa geçerlidir. Arkadaşlar, gruplayacağımız out'lara birer isim veriyoruz. Örneğin siz bütün davul grubunuzu summing mikserinizin 1 ve 2 numaralı out'una göndermeye çalışıyorsanız, input'una pardon, buraya drum stem yazarsınız.
Atıyorum gitarlarınız varsa, örneğin akustik gitarlarınız bir grupta gidecekse onlara AC gitar diye isimler verebilirsiniz. Üçüncü steminiz örneğin elektro gitarlarınız varsa, drive gitarlarınız varsa gibi isimler verebilirsiniz. İşte vokallerinizi bir grupta gönderebilirsiniz. Örneğin back vokalleriniz varsa onları da bir grupta bu şekilde isimlendirerek gönderebilirsiniz. Klavyeler olabilir. Klavyeler yine aynı şekilde bu şekilde gruplayabilirsiniz. Perküsyonlar olabilir projenizde. Perküsyonları da bu şekilde yazabilirsiniz. Onun dışında aklıma gelmeyen ne olabilir başka? Bir orkestra prodüksiyon mixinde işte yaylılar olabilir. Yaylıları da bu şekilde grupluyorsunuz. Ne oldu arkadaşlar? Elimizde 8 kanal bir şey var. Stem grup var şu an. Yani stereo grup. 8 adet stereo grup. Bunları ilgili kanalları içerisinde bakın gördüğünüz gibi drum bus'ı 1 ve 2 nolu out'u götürdük. Summing Mixer'in 1 ve 2 nolu input'una taktık. Akustik gitarımızı 3 ve 4 nolu out'tan çıktık. Summing Mixer'in 3 ve 4 nolu out'una girdik. Elektro gitar bu şekilde, vox'lar bu şekilde, back vox'lar bu şekilde, synthesizer'lar, perküsyonlar, strings'ler, aklınıza ne gelirse. Şimdi arkadaşlar o hani bildiğiniz hepinizin böyle hayallerini süsleyen falan bir dönemler, işte 56 kanal SSL'ler, işte 70-80 kanal Abbey Road stüdyolarındaki dev mikserler falan. Onlar da bu şekilde kullanılıyor, merak etmeyin. Hem live kayıt amacıyla bu mikserler bu stüdyolarda barınıyor, hem de bu mixleri stemler halinde bu şekilde gruplayarak mixi masada yapmak isteyen mühendisler için böyle bir metot var. Şimdi Summing Mixer'i neden kullanıyoruz? Neden in the box ortamda Summing Mixer'in karşılığı yok mu var mı sorularına bir cevap bulalım isterseniz. Arkadaşlar Summing Mixer pluginleri veya gerçek mikser pluginleri elbette var günümüzde. Ama bunlar sadece bu cihazların rengini taklit etmeye çalışıyor. Şimdi gerçekte Summing Mixer'ler sadece cihazın rengini müziğe eklemek için değil, bu analog grupları kendi içerisinde harmanlayarak cihazın kabiliyetine göre üzerinde bulunan komponentlerden dolayı harmonik yapısının daha analoglaştırılmış olarak, daha renklendirilmiş, ahenklendirilmiş, o kompleks yapı daha bütünleşmiş, kaynaşmış ve ortaya müzikal rengin dışında dinamikler açısından da daha sıçrayan, daha ayrışmış, daha Müzikal diyelim biz ona, daha samimi tınlayan bir mix çıkıyor ortaya. Bütün amacımız mix yapmak değil mi zaten? Miximizi daha sıcak, daha samimi, daha ayrışmış, daha müzikal olarak duyurulmuş şekle sokmak için summing mikserleri veya summing mikser yapılabilecek kabiliyette mikserleri tercih ediyoruz. Arkadaşlar, summing mikserler 16 kanal, 8 kanal gibi küçük kompakt versiyonları da var. Summing için özel üretilmiş ya da isterseniz yani babalar gibi bir 56 kanal, 60-70 kanal SSL masayı da, Neve masayı da, Amek masaları da veya bilimum o sınıftaki o kabiliyette olabilecek, kullanılabilecek masaları da kullanabilirsiniz. Hiçbir mahsuru yok. Yani 3-4 metre boyunda bir SSL ile çalışmakla atıyorum işte bir 2U boyutunda kullanılacak bir rack mount'a sığacak kadar bir summing mikserin hiçbir farkı yok. Zaten kompakt summing mikserler de o mikserlerin işte 16 kanal şeridini bir kutunun içine sığdırarak ve oradaki o büyük mikserlerin transformatör katlarını da bu kutunun içine sokarak summing mikser adıyla pazarlandıkları ürünler bunlar. Ve stüdyolarda çok fazla yer kaplamadan bir kompresör boyutunda rack mount'a yerleştirerek kullanabiliyorsunuz. Olay bu. Yani summing mikser diye bir kavram çıkmış dünyada. İşte nedir bu diye merak edenler için bunları anlatıyoruz şu an burada. Summing mikserin Summing mikser adıyla satılan mikseriyle o anlattığımız az önceki büyük mikser arasında hiçbir fark yok. Kullanabilirsiniz. Yeter ki kullanacağınız mikser Summing dediğimiz bu amaç için biraz kullanılması tercih edilecek düzeyde kaliteli olsun. Yani gidip de Çin malı mikserlerle bu işi yapmaya kalkmayın. In the box yapın daha iyi. Kaliteli mikserler kullandığınız zaman direkt sonuca gidersiniz arkadaşlar. Direkt müziğiniz çok daha harmonik açıdan zenginleşmiş olur. Ve ayrıca bu mikserlerin üzerinde biliyorsunuz insert katları var. Insert katlarında da arzu edenler için ilave hardware prosesörler de kullanılarak olay çok daha üst boyutlara taşınabilir analog açıdan. Bu summing mikserlerin tabi bazılarında aynı zamanda master konsol özelliği de var. Üzerleri, yani mix bus katları üzerinde aynı zamanda mix bus katını da hardware ortamda proses edebilecek fonksiyonlar mevcut. Örneğin bir Neve 8816 için örnekleyecek olursak üzerinde transformatör katı var. Mid-side prosesör katı var. Insert hattı var. Paralel compression ya da paralel insert kullanabilecek kadar, yani ister paralel kompresör, ister paralel equalizer, ister aklınıza ne gelirse, yani mastering'de ne kullanmak istiyorsanız ya da bir mix bus katı üzerinde onları da kullanabileceğiniz fonksiyonlar Zaten yerleşmiş durumda. Insert hatlarını mix bus üzerinde kullanabilirsiniz. Onun dışında Summing mikserlerimizin üzerinde ve normal mikserlerde biliyorsunuz aynı zamanda bir gain stage katı ve aynı zamanda pan ayarı vardır, panorama. Onları da analog ortamda kendiniz panlayabilirsiniz ve gain stage'leri kendiniz değiştirerek, cihaza giren kazanç miktarlarını değiştirerek harmonik yapıyı değiştirme şansınız var. Analog mikserler ve summing mikserler üzerinde. Örneğin gerçek bir summing mikser ve analog miksere yüklü kazançla girdiğiniz zaman harmonik yapı düşük girdiğiniz kazanca göre daha yüksek, daha ateşli tabiri caizse bir sound duyarsınız. Harmonik açıdan çok daha güçlenmiş, çok daha renklenmiş bir sound duyarsınız. Şimdi plugin'de Summing mikser simülasyonu yapan olaylar var, pluginler var. Ama bu pluginler dediğim gibi sadece bu rengi taklit etmekle kalıyor. En azından şimdilik. Belki ilerleyen yıllarda gerçekten analog kompleks ayrışmayı ve o bütünleşmeyi de hissettirecek pluginler çıkabilir, bilemiyorum. Ama şu an için gerçek summing mikserler ve normal mikserlerde analog mix yapmanın verdiği harmonik yapıyı, rengi ve sıçrama düzeylerini, müzikal dinamikleri tabii ki alamıyoruz pluginlerde. Şu an için, en azından bu dönemler için 2020 yılındayız ama henüz daha oraya varılmadı. Evet arkadaşlar, summing mikser konusu böyle. Şimdi bir de şeyi konuşalım. Analog routing'i anlattık az önce. İşte 16 kanal çıkışı veya 8 kanal çıkışı veya 32 veya 64. O sizin projenizin çapına kalmış. Bu çıkışları Summing Mixer'e nasıl göndereceksiniz? İki yol var. Birinci yol, projenizde kullanacağınız stem sayınız kadar çıkışa sahip konvertör kullanmak. Bu birinci yol. İkinci yol, eğer bu yönlendirmeyi direkt miksere değil de bir patch bay'da toplayıp orada ilave hardware'lerle prosesörden geçirip o prosesörleri miksere göndermek isterseniz o zaman direkt şunu yapmanız gerekiyor. Gruplarınızın çıkışı miktarınca girebileceğiniz bir patch bay'a ihtiyaç var. Patch bay veya patch bay'lara. Bu patch bay'lara örneğin 16 kanal için şu an bunu anlatalım. 16 kanal konvertörünüzden çıkıyorsunuz. Patch bay'ınızın 16 kanal girişine giriyorsunuz. Patch bay'ınızdan çıkan 16 kanal çıkışı da götürüp Summing mikserinize girebilirsiniz. Arada kalan patch bay'da ne iş yapılacak? O patch bay üzerinde ilave hardware'ler, kompresörler, limiter'lar, equalizer'lar veya diğer başka türlü işlemciler de kullanıp dışı ortamda da proses olmuş sinyali miksere gönderme şansınız var. Veya Summing mikser kullandığınızı varsaymayalım da normal mikser üzerinde bu işi yaptığınızı varsayalım. Orada da yine aynı şekilde insert hatlarınız mevcut. Aynı Cubase'deki, Pro Tools'taki, Logic'teki gibi orada da bir insert var ve gerçek insert katı tabii orası.
DAW'da olanlar sanal insertler ama oradakiler tabii ki gerçek insert. Yine orada da bir Y kablo vasıtasıyla miksere girmiş olan stemler üzerinde de yine equalizer, kompresör veya bilimum bir sürü hardware'ı de orada kullanma şansınız var. Reverb'ler de buna dahil. Evet arkadaşlar, ve bu işi en son Summing Mixer'in bir stereo out'u vardır, left right olarak iki kanal. O çıkışı da getirip projenizin olduğu bir kanala veya boş bir projeye tekrar açarak print edersiniz, yani kaydedersiniz stereo mix olarak, mix down olarak. Oradan da mastering'e gidersiniz. Olay bu. Sevgili müzikseverler, isterseniz konuyu bir de Pro Tools'la ele alalım. Analog stem nasıl oluşturuyoruz? Analog Summing Mixer'e giden stemleri nasıl oluşturuyoruz? Onları konuşuyorduk az önce, biliyorsunuz bir önceki derste. Evet, Pro Tools'la bu işi yapmak çok kolay. New diyorsunuz arkadaşlar. Şuradan stereo'yu seçiyorsunuz. Bakın Pro Tools'ta isterseniz çok farklı çıkışlar da var. Aynı şeyler Sequoia, Samplitude ve Cubase için de geçerli tabii. Stereo göndereceğimiz için stereo kanalı seçiyorsunuz ve kaç adet şey oluşturacaksanız, out oluşturacaksanız Master Fader'ı seçmeniz yeterlidir. Örneğin siz 16 kanallı bir Summing Mixer'e 8 stem göndermek istiyorsanız şuraya 8 yazarsınız. Ama 8 kanallı bir Summing Mixer'e 4 kanal stem göndereceksiniz. 4 yazarsınız buraya. Veya atıyorum 56 kanal dev bir SSL masayla çalışıyorsanız ya da bir 60-70 kanal büyük AMEK'lerle çalışıyorsunuz. Ona göre de konvertörünüz varsa burada 60-70 çıkışlı, o kadar da stem yaratmanız mümkün. Şu an benim ortamımda 16 kanal Summing Mixer olduğu için ben 8 stem oluşturacağım. 8 yazıyorsunuz o şekilde. Create diyorsunuz. Bitti. Bu kadar iş. Ondan sonra şeye geliyorsunuz, miksere. Gördüğünüz gibi 8 kanal out'umuz burada. Yapacağınız tek bir şey var arkadaşlar. Sadece out'larınızı istediğiniz yere yönlendirmek. 1 ve 2 nolu stem konvertörünüzün 1 ve 2 nolu out'undan çıkıp Summing mikserinizin veya normal mikserinizin 1 ve 2 nolu input'una girecekse bunu seçiyorsunuz. Geri kalan 3, 4, 5, 6 zaten kendisi atamış otomatikman. Evet, kendisi zaten o şekilde gidiyor. 15, 16 gidiyor. Bunlara da yine aynı şekilde isim verebilirsiniz. Yani master 1 değil de atıyorum drum stem dersiniz buna. Örneğin işte 2 nolu out'a örneğin AC gitarlarınız vardır. Akustik gitarlarınız. Akustik gitar stem diyebilirsiniz veya bass diyebilirsiniz.
Bu da aynı şekilde işte atıyorum ne vardır elinizde, yaylılar olabilir. Ya Türkçe de yazabilirsiniz, İngilizce de yazabilirsiniz, fark etmez. Strings stem. Bu şekilde arkadaşlar 8 stemini isimlendirerek buradan da routing'i yaparak gönderiyorsunuz. Arada ne var? Arada sadece konvertör var. Konvertör direkt kablo vasıtasıyla analog olarak Summing Mixer'ın input'una gidiyor ve analog Summing Mixer veya normal mixer üzerinde mix yaptıktan sonra yapmamız gereken tek bir şey kalıyor. Tekrar buraya new diyorsunuz. Bu sefer submix veya master fader falan değil. Direkt arkadaşlar bir tane stereo audio kanal açıyorsunuz. Bu açtığınız stereo audio kanalın üstüne print yazabilirsiniz. Veya bunu anlamak adına summing dönüşü yazabilirsiniz. Summing print yazabilirsiniz. Yani buna bir isim veriyorsunuz. Hatırlayacağınız, projenin içinde kaybolmayacak, kendinizin bileceği bir isim veriyorsunuz. Summing print'i de arkadaşlar direkt buradan atıyorum sizin konvertörünüzün input'una summing mikserinizin veya mikserinizin, yani illa summing mikser olması şart değil. Master out'unu konvertörünüzün input'una, hangi input'a girmek istiyorsanız oraya input'unuza getiriyorsunuz ve ondan sonra bunu da direkt ses kartınızın 1 ve 2 nolu out'una göndererek direkt arkadaşlar kayıt, bu kadar. Print'i burada kaydediyorsunuz. Kaç dakika sürüyorsa şarkı, 3 dakika 5 dakika neyse. Print'i de aldıktan sonra arkadaşlar export'u alıyorsunuz. Bitti, bu kadar. Ve ondan sonra mastering'e geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, az önce Pro Tools ve Cubase için anlatmıştık. Analog miksere gidecek olan ya da Summing miksere gidecek olan stemler nasıl oluşturulur? Şimdi bir de onu isterseniz Samplitude ve Sequoia programı üzerinde tarif edelim size. Bakın şurada bir klasör var. Track diye bir bölüm. Ona basıyorsunuz ve hemen şurada Insert New Track diyorsunuz. Insert New Track'ten New Submix Bus diye bir bölüm var. Ona basıyorsunuz ve kaç adet stem yaratacaksanız o kadar sayıda buraya yeni Submix Bus açıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin siz 8 kanal steminizi 16 kanal bir Summing Mixer'e göndermek istiyorsanız 8 adet Submix Bus kanalı açıyorsunuz buraya. Yani grup kanalı. İsimler farklı olabilir. Pro Tools'taki adı farklı. Master Fader diye geçer Pro Tools'ta. Şeyde Samplitude ve Sequoia'da Submix Bus diye geçiyor. Şeyde Cubase'de onda da aynı şekilde yine grup kanal olarak geçiyor. Veya isterseniz onda da Master Fader olarak açabilirsiniz. Volume stereo out olarak yani. Evet arkadaşlar, açalım bakalım. Bir açtık şu an. 2 3 4, 5, 6, 7 ve 8 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8 adet buraya submix bas kanalı açtık. Yapmanız gereken tek bir şey var. Davulları bir grupta dedik. Gruplayacağınız ilgili kanalları kendi arasında. Gitarlar bir grupta, vokaller bir yerde, back vokaller, yaylılar. Projenizin çapına ve tarzına göre işte ne kadar gruplanacak enstrüman kanal varsa, isterse 200 kanallık bir proje olsun. İlgili kanallar içinde grupluyorsunuz arzu ettiğiniz şekilde. Mix'i sonuçta siz yapıyorsunuz orada. Arkadaşlar, yapmanız gereken tek bir şey var. Bu baslara birer isim verebilirsiniz. Örneğin siz buraya bas 1 değil de gönderilecek olan kanala drum stem dersiniz. İşte atıyorum buraya gitar stem dersiniz. Buraya işte back vokaller dersiniz. Teker teker bu şekilde isimlendirebilirsiniz. Konvertörünüzün çıkış sayısı miktarınca burada zaten out'lar gözükecektir. Örneğin 1 ve 2 nolu out'umu ben buradan göndererek Summing Mixer'in 1 ve 2 nolu input'uma göndermek istiyorsam buraya basıyorum. Gitarlar yine aynı şekilde 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15, 16. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 16 kanal sistemi şu an yarattık burada. Yani bu ne demek? 16 kanal sol ve sağdan oluşarak 16 kanal kendi içinde 8 stem. Yani 8 stereo kanal 16 kanal out yapar zaten. 2-2 dual mono gidiyor çünkü. Arkadaşlar 16 kanal out'u 16 kanal Summing Mixer'in input'una gönderecek konfigürasyon budur. Şu an tabi burada bir proje yok. Burası boş bir proje şu an. Ben sadece şu an size stem nasıl yaratılır onu öğretiyorum. Burada eğer bir proje çalıyor olsaydı play'e bastığınız anda ilgili kanallar, davullar direkt kendi analog routing üzerinden Summing Mixer'e gidecekti. Gitarlar öyle, vokaller öyle, diğer kalanlar da o şekilde. Evet arkadaşlar, Summing Mixer konusu böyle. Summing Mixer routing konusu böyle. ITB dünyada, IndieBox'ta. Tabi az önce diğer derslerde anlattığımız gibi bir de bunun için kaç kanal gönderecekseniz o kadar sayıda konvertör çıkışına ihtiyacınız var. Örneğin ben şu an burada çalıştığımız projede 32 kanallı bir konvertörle çalışıyoruz. 32 kanala kadar ben burada çıkış yapabilirim. Ya da isteseydim hiç Summing Mixer, Summing stemler oluşturmadan da 32 kanalı 32 kanallı bir miksere de tek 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 gönderebilirdim. O da mümkün. Nasıl arzu ederseniz, ister kanallar halinde, ister stemler, gruplar halinde istediğiniz gibi analog dünyaya bu işi taşıyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Summing Mixer konusu böyle. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bir başka videoda tekrar başka konularla karşınızda olacağım. Sağlıkla, müzikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.